Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süleymaniye çorbası yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim: bir su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. bir adet havuç, bir adet patates, yarım soğan, bir tabak doğranmış ıspanağım ve iki yüz gram kıymam var. Öncelikle çorbamızın mercimekli kısmını hazırlayalım. Bunun için tencereye biraz sıvı yağ alıyorum. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Çok da ince ince doğramanıza gerek yok. Blender'dan geçireceğiz mercimeği. Doyurucu ve lezzetli bir çorba oluyor. Osmanlı mutfağının en sevilen çorbalarından biriymiş. Şimdi tencereye aktarıyorum soğanlarımı. Mercimeğimi yıkıyorum. Burada patates ve havucumuzu kavuracağız. Şimdi rendeliyorum havuç ve patatesimi. Patates ve havucumu da tavaya alıyorum. Tam bir kış çorbası, bol malzemeli. İçinde hem sebzesi, hem köftesi, hem bakliyatı, her şey var. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi yıkadığım mercimeği döküyorum üzerine.
Şimdi suyunu ilave ediyorum mercimeğin. Kaynamaya bırakıyorum. bir litre kadar su ilave ettim. Şimdi kaynamaya bırakıyorum mercimeği. Öte yandan da burada sebzelerimi soteliyorum. Üzerine ıspanağı ilave ediyorum. Köfteme azıcık köfte harcı ve tuz ilave ettim. Şimdi köftelerimi yuvarlamaya başlıyorum. Arkadaşlar çorbamız pişti. Blender'dan geçirdim mercimeğimizi. Öte yandan da tavada sebzelerimiz kavruluyordu. Havuç, patates ve ıspanak. Onlar da kavruldu. Tabağa aldım onları ve aynı tavada köftelerimizi pişirdim. Köftelerimiz de pişti şu an. Şimdi köftelerimizin üzerine nane ilave ediyorum. Çorbamızı buraya alıyorum. Kavrulan sebzelerimizi mercimeklere ilave ediyorum. Mercimeğe ilave ediyorum. Şimdi bütün yemeğimizi birleştirme vakti. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Ve üzerine de köftelerimizi ekliyorum.
Ve karıştırıyoruz. Bakın, çok renkli ve lezzetli görünmüyor mu? Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Eminim ki siz de beğeneceksiniz ve misafirlerinize sunacaksınız. Özellikle de Ramazan yaklaşırken güzel bir misafir çorbası olacağını düşünüyorum. Şimdi sunum yapacağım. Köftesinden de almak istiyorum birkaç tane. Çorbamızın sunumu bu şekilde. Sizler de tariflerimi bir yapıp denerseniz lütfen videomun altına yorumlar kısmına düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olup bana destek olmuş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.